Alkışlarla ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz. Buyurun.
Tebrikler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ee, öğretmenliğin iki önemli görevi vardır. Bir, e, öğrenci yetiştirmek. İki, önemli bir eser bırakmak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, baş öğretmenimizin dediği gibi, yeni nesil bizim eserimiz, sizin eseriniz olacaktır. Biz bunu bir görev olarak, bir ödev olarak üstlendik ve öğrencilerime fedakarane bir şekilde gecemi gündüzüme katarak onların yanında olmaya hep devam ettim.
İyi ki varsın.
Devam etmeye ve e, özellikle sınav zamanında Y K S, L G S gruplarında sürekli yanlarında olacağıma dair on sekiz senedir söz verdim ve e, sanırım ömrüm boyunca da devam edecek bu sözüm.
Ne mutlu.
Ne mutlu.
E, bu ödülü de öğrencilerim adına alıyorum.
Ne sevinecekler.
Sizlere de sevgileri ve saygılarını ilettiler.
Bizden de sevgiler.
Bizler de kocaman sevgilerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne mutlu size, ne
Çok sağ olsunlar.
Teşekkür ediyorum.
mutlu bize.
Ee, sosyal medya hesaplarından da bizi desteklerlerse, özellikle e, bu geniş kitleye, öğrencilerime daha çok ulaşabilirsem, benim için herhalde en büyük gurur kaynağı olacaktır.
Sağ olun.
Onlar için varım, onlar için mücadeleme devam edeceğim.
Recep Bey'e teşekkür ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Alkışlarla uğurluyoruz. Yine eğitimden devam edeceğiz ama bu sefer Avrupa'ya.